Şimdi Hmm <laughs> Şimdi bundan devam. Yeni hedefimiz Kuru Krubis. Allah Allah. Burası daha güzelmiş lan. Daha güzel de burada. Burada kalah ya. Bakalım. Aha. Güzel para. Lan nereye gideceğiz acaba? Wow, they only brought <laughs> me here a couple of times. Looks like they haven't ruined this part of the jungle yet. Aa, şurada da altın var. Good day, fellow woman. Twitch. Bu neymiş ya? Ne sattığının yaratığı. Bu bot bir demiş ama. Ben çıkayım gidin. Sövmekte silah. önce movebot ne demiş iyi günler insan twitch kısa süre önce bazı izinleri değiştirin lütfen kontrol panelinize giriş yapın ve kaybettiğiniz erişimi yeniden verin garip şu an yayında bir sıkıntı yoktur inşallah yok youtube deyince youtube açmıyor mu ünlenme mesela Yok bir sıkıntı yok. Allah Niye böyle bir şey yazdım robot? bot? Ünlem yüz YouTube geliyor. Tamam. Başka bir şey de Discord falan da geliyordur yani. Çalışıyorsa. Neyse. Öyle olur öyle arada. De ben nereye gideceğim? Anasını satayım ben nereye gideceğim ama aldık burada. Ben öldüm. Öldüm. Anasını satayım ya. Buradan başlatıyor ya gene. Ne en ayı bir oyunsun sen ya. Ne en oyunsun ya. Üf ya. He, şöyle çıkılıyormuş. Şuradan tutunacağız çünkü. Aha. çalışıyor hepsi tamamdır o zaman sıkıntı yok çalışıyorsa no o problem lan çok güzel yapmışlar oyunu çok eğlenceli nasıl sıkacaktın değil mi? Aynen. Ah bir de tutsan. Ah bir de Oğlum tut şurayla. Yok gene olmadı. Yok bir hayalik var burada ya. 200 para oldu oh, ha, iyi, ben, <Sessizlik> iyi. <gülüyor> <gülüyor> eyvallah, eyvallah. Yapıyoruz bir şeyler Şimdi Buradan karşıya gittik Hı yani. yani Oradan gidiş var Bu ne Şimdi şurada bir tane kaldı sadece headshot atayınca çıkan ses çok güzel değil mi ya? Aha N'oldu lan sana? öldürmeyeceğim. Uy. Güzel. Kurtulduk. Hey, <laughs> bayağı titriyor. Ay iyi korkutmuşlar ya. Küçücük ayıcık. Aha. Burada da var lan. Incoming geliyorlar yine. çok düşman geldi lan buraya da. Evet. <laughs> ya buraya üst askeri üst yığdılar buraya. Güzel. Heh bitti bunlar. Şimdi o küçük bebelerle konuşacağız. Hı, kral mı la bu? <laughs> Bacak kadar boy var lan. <laughs> Grubis nerede Grubis? <laughs> Sinema bak gözü sürekli fındır fındır dönüyor adama doğru bak. Gideceğimiz yeri bulduk. Evet hissetmeye başladım. Tamam ben gidiyorum ya of ya grubu sevinmem lazım benim. Rica ederim rica ederim. Aa oradaki ayıcık lan yeşil ayı. Ayağının titremesi geçmiş. <laughs> Baya yaşayan halka var burada da. Demek ki onlar bir tek insanlar değil herkesi böyle Himayesi altına almaya kalkmış. Şimdi peki ben oraya nasıl gideceğim lan? Buradan gitmeye çalışsa buradan hiç gidiş yok. Şuradan mı gideceğiz? Buradan oraya tam zıttına gidip oraya nasıl ulaşabilirim? Deneyelim. Olmadı. O ayıyla daha konuşmamız lazım herhalde. Gitmemiz gereken yer şurada. Burada da bir yer var. Aa, şuradan gideceğiz. Oradan dönerek öyle gideceğiz. Anladım. Demek ki bundan bir şifre öğrenmem lazım benim. Cık, yok gerekmiyormuş da. Ben iyi gidemiyorum ben. Garip. Orada bir şey var ama çözemedim. Oraya gitmem lazım benim büyük ihtimalle. Tüm aralar orayı gösteriyor. Şimdi şöyle bir yere gitsek, şuraya çıkabilir miyiz? Çıktık. Buradan şuraya çıksak işimize yarar mı peki? Yok hiç işe yarar bir şey değil. Şurada bir şey var. Buldum. <laughs> ya düşman sandım Allah Allah Buranın şifresi ne? Ben buranın şifresini nereden öğrenebilirim? Find away around driver Aslında bizim bıçağını şuradan da çıkarız yani Garip Şuraya mı gitmem lazım benim? Yani? Burada bir şey yok. Şu gösterdiği şey ne? Hmm. Yukarı nasıl çıkacağız? düşünmemiş herhalde yukarı çıkmayı. Sen ne gerizekalı adamsın. <gülüyor> ya. <gülüyor> ya yaptıkları kavgaya bak ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Tamam ben ikinizi de tamam. <laughs> Yok çıkamıyor mu üstte ya? Üste çıkılmıyor. O çıkmak istiyor mu? çıktık. Şunu da al. Siz ne kavga ediyorsunuz lan? İyi yolu bulduk. Yine yolumuzu bulduk şükür. Tamam. Şuradan şuraya, buradan buraya, buradan buraya. 10 numara. Bu demek ki düşman değil. Oradan, bur buradan oraya uçabilir miyim acaba? Deneyelim. Uçamıyorum. Çözdüm. Kendimi fırlatacağım. <laughs> Güzel teknoloji. Şimdi buradan peki nasıl karşıya geçebilirim? Çekildi. Şuradan şöyle yapsak. şöyle yapayım. Anasını satayım çok güzel olur. Tamam zaten şuradan bir gidecek yer var. Şuradan bir gideyim önce. <laughs> Git la. Ben ne ne oynadı hayat yüksek yazıyor. High life. Türkçe çevirmiştir o zaman ya. High tone life. Yüksek hayat gibi bir şey zaten anlam. Yüksek yaşam. İbne bloklayabiliyormuş ya. Karakter size bak. Lan bir git la bir git la, la. La bir git la. Bak bak blokluyor. <laughs> Bu nasıl bir çocuk? Bu nasıl bir bebe lan? La, la bir git la. la. senin çocukluğun sorunlu mu geçti? Ne yaptın lan? Nasıl bu çocuk geçti ya? Aha. Ne var burada? Al Upgrade tamam. Güzel. Durability. Durability. Oğlum bir git lan. La bir git lan. Sorunlu la bu çocuk. Vallahi bu çocuk sorunlu var. Sonunda gitti o bebe. Şükür. Şimdi. Aleykümselam hoş geldin Ali. Cosa c'è c'è non mangia quei no Eeeh C'è Dai se non abbiamo quello Eh Non ne <laughs> Bunun içinde ne var lan? He, Hive Life Life'dan challenge yarattık da Hand crap var ya Severiz Hala müzik kesilmedi ama Aha Burada bir şey dönüyor sanki Niye burada? Fuck yeah! Oh hey, you made it. You got my fresh virgins. What? Yeah, this is the guy we're looking for. I don't see a warp device on you. Come on, this crew is making you hop it around on foot. Oh that cheap skate bastard, same old. I'm telling you, man. Here, I got an extra. No loot, brother. Turbey loot, me man. Loot, varsa. Güzel bir şey çıkar belki. Bir dakika. Kalktı Krubis. Krubis. Çekil dayı bir. de konuşalım bakalım neymiş. Yenileyici <laughs> mi? Ölü garip bir şey. <laughs> Köye geri dönüyoruz. <laughs> Bunca çaba bu bunun için miydi? Geri dönebilmek için miydi? Demek ki buradan gitmiyoruz. Köy şurada. Ya gösterdiği yere gelmişiz. Tamam. Şimdi köye köye hızlı dönmenin bir yolunu bulmamız lazım. Tipe bak. Bunlar hiç bir yerde ölmüyor, hiçbir yerde. Ölümsüzler. Aha. Bu ne? On numara bak. Köprü ışınladım buraya mis gibi. Biraz yanlış bir zamanda ışınlamışım ama. <laughs> Şimdi onların lideri neredeydi bu tip sizlerin? Bir tanesini vurdum yanlış mı? Neyse. Anladım. Ok. Heh, liderleri burada. Devam şimdi. Köşk. Köşkü mü varmış? Köşkü buldum. Maden giriş kodu. Güzel. Giriş kodu bulduk. Şimdi. Size daha konuşmam ya. Gidiyorum ben ya.